Beni çok rahatsız etmeye başlamıştı ve ileri geri sallanmalar da bunun tuzu biberi olmuştu. Kendimden her saniye biraz daha geçiyordum. Bir süre sonra daha da kötülenmemek için gözlerimi kapadım. Etrafımdan değişik sesler ve bağırışlar yükselirken gözlerim kapalı olmasına rağmen ateşin giderek artan parlamasını rahatça seçebiliyordum. Gözlerimin önü ateşin parıltısından kıpkırmızı olana kadar bu şekilde devam etmiştim. Gözlerimin önünde dalgalanmalar başladığındaysa başımdan aşağı bir şeyler akmaya başladı. Akan sıvı yüzümü kaplayıp bedenime doğru inerken gözlerimi araladım. Başımdan kırmızı renkte bir sıvı akıyordu ki sonradan öğrendiğim kestiğim hayvanların kanlarıyla beni yıkamışlar. Akan kanlar açılan gözlerimle birleştiğinde içerimde olan ne varsa hemen ilerimde olan ateşe doğru püskürtürcesine kustum. İçerimde ne varsa dışarıya çıkmıştı ve her şeyi çıkarmam ile son kapanışı yapmıştım. Allah hepinizin belasını versin. Kendi sapkınlığınız yetmiyormuş gibi bu sabiyi de buna alet etmişsiniz. Bana ulaşmakla iyi yapmışsın evladım, yoksa bu sabinin sonu delirip cinlere karışmak olacakmış. Allah'ım sen bize yardım et. Bu sabiyi kurtarabilmeyi nasip eyle. Memo, hadi kalk evladım. Duyduğum bu konuşmalarla gözlerimi aralamıştım. Bayılmadan evvel gözlerime dolan kanlardan dolayı görme yetim neredeyse yok gibiydi. Her şey bulanık ve gözlerimi açık tutmak acı vericiydi. Yanımda olanlarla konuşmak istiyordum ama ağzım düğümlenmiş gibiydi. Hadi evladım, sırtlayalım Sabi'yi de köşke götürelim. Ben yarı uyanık yarı baygın vaziyetteyken beni sırtladıkları gibi epey bir yürümeyle köşkün müştemilat kısmına götürdüler. Paçalarını sıva, çoraplarını çıkar, sonra da suyu aç evladım. Bu Sabi'yi yıkayıp temizlememiz gerek. Üzerimde olanları geriye çamaşırım kalana kadar çıkardılar ve hemen ardından soğuk su kafamla buluştu. Su bayağı soğuktu ama bedenimin ateşini söndürmeye yetmiyordu. Birkaç dakika sonra bir el kafamla buluştu ve önce kafa kısmım kirlerden arındı, daha sonra kafamı yıkayan el yüzüme geldi. Gözlerimin çevresini yıkadılar.
Aç gözlerini evladım. Benim gözlerimi aralamam ile su direkt gözlerimin içerisine tutuldu. Yavaş yavaş görüşümde olan bulanıklık gitti. Gözümün temizliği epey zaman devam etti ta ki net görmeye başlayana kadar. Karşımda tanımadığım ellerinde bir adam ile beni bulup köşke getiren şoför vardı. Konuşmaya mecalim yoktu. Sadece minnet ile suratlarına bakabildim. Beni biraz doğrultup geri kalanımı yıkamaya başladıklarında banyonun zemininin kandan görünmediğini gördüm. Her yer kıpkırmızıydı. Yarım saat kadar banyoda beni yıkadılar. Ardından yaşlı adam şoföre mutfaktan bir bardak su doldurup getirmesini söyledi. Şoför çok geçmeden elinde bardakla yanımızda bitince adam bardağı aldı ve içerisine uzun uzun ayetlerden okuyup üfledi. O okumalar yaparken içerimde tarifsiz bir öfke oluşuyordu. Kalkıp boğmak istiyordum ama mecalim yoktu. Yerimden kalksam bile zarar vermem mümkün olmazdı. Adam benim kafamdan geçenleri okumuşçasına "Ne kadar sinirlenirsen sinirlen evladım, sana kızmıyorum. Bunu yapmak isteyen sen değilsin, sana musallat olmuş olan cinler. Şimdi bu suyu ne kadar canın yanarsa yansın, ne kadar seni rahatsız ederse etsin, içip bitirmen gerek. Yoksa bedenin bu şekilde kalmaya devam edecek. Kilidini çözmemiz için bunu içmen gerek" dedi. Adamın dediklerini bir yanım yapmak istiyor, diğer yanımsa ona olan öfkemden dolayı buna karşı çıkıyordu. Başta içmemek için dirensem de adamın burnumu kapatıp zorla içirmesiyle bardakta olanların tamamını bitirdim. Şimdi biz çıkıyoruz evladım. Birazdan miden bulanmaya başlayacak ve içerinde ne varsa kusacaksın. Yanına bıraktığım bu torba işini görmeye yeter. Kustuktan sonra bedenin açılmaya başlayacak. Abdest alamıyordun ya önceden. Bu içtiğin su bunu yapmanı sağlayacak. Abdest alıp kapı yanına bıraktıklarımızı giyip dışarı çardağa yanımıza gel. Adam bunları söylediği gibi şoförü de alarak banyodan dışarıya çıktı. Soğuk su tepemden akarken dediklerinin olacağını anlamam uzun sürmedi. Aradan en fazla iki dakika geçmişti ki midem yanmaya ve bulanmaya başladı. Yerde sırt üzeri yatıyordum. Zorlanarak yan dönmeyi başarmamla torbaya elimi atmam bir oldu. Torbayı tuttuğum gibi kafama yaklaştırdım ve içerimde olan ne varsa çıkardım.
Midemin yanması kusmamla geçmişti. Yeniden sırt üstü döndüm. Bir süre daha akan suyun yüzüme çarpmasına izin verdim. On dakika kadar o şekilde kaldıktan sonra yavaşça doğruldum. Dediğinde gene haklı çıkmıştı. Hareket edemeyen ben önce dönüp kusmuş, şimdi ise doğrulmayı başarmıştım. Yan tarafta olan tabureye uzanıp alarak üzerine oturdum, ardından zorlanarak sabunlanıp durulandım. Gusül abdestini almam rahat yarım saat kadar sürmüştü. Abdestin bitmesiyle tabureden kalkıp kapı önünde olanları alıp giyindim. Biraz daha hareket etmem kolaylaşmıştı. Banyodan çıkarak ağır adımlarla çardakta olanların yanına vardım. Allah kabul eylesin evladım. Başımla aşağı yukarı yaparak karşılık verdim. Evladım, sen içeriye geç, bize yiyecek bir şeylerle çay falan hazırla. Bu sabinin karnına adam akıllı bir şeyler girsin, yoksa toparlanamaz. Biz de karnımızı iyice doyuralım ki işimiz çok, yolumuz uzun, bize de güç lazım. Şoför, emredersin hoca efendi, hemen hazırlayıp getiriyorum diyerek yanımdan geçip müştemilata gitti. Kahvaltı gelene kadar sen biraz uzanıp dinlen evladım. Kendine gelmen biraz zamanını alacak. Adamdan gelen bu sözle ikiletmeden uzandım. Gözlerimi kapamamla uykuya dalmam bir olmuştu. Kalk hadi evladım. Hocanın seslenme ve dürtmeleriyle uyanıp doğruldum. Şoför efendi sağ olsun ne varsa getirmiş, mükellef bir sofra kurmuştu. Hoca her tabağı alıp okuyup üfledi, ardından önüme koydu. Daha sonra çaya ve sulara okumalar yaptı. Zorlanarak yemeğe koyuldum. O kahvaltı hayatımın en uzun kahvaltısı olabilirdi. Birkaç saat boyunca devam etti. Kahvaltı süresince kimsenin ağzını bıçak açmadı. Kahvaltının bitmesiyle hoca şoföre toplamasını söyleyerek bana doğru döndü. Nasılsın Memo? Biraz daha iyi misin evladım? Evet, daha iyi sayılırım. Ne oldu bana? Beni nasıl buldunuz? Onları diğer evladım da gelsin konuşacağız. Çok geçmeden şoförün işini bitirip gelmesiyle hoca yeniden konuşmaya başladı. Bana Cesim Hoca derler. Allah ondan razı olsun, veli evladım bana ulaştı. Senin yanından ayrıldıktan sonra haline acımış ve buranın yabancısı olmandan dolayı kendi derdine derman bulamayacağını düşünmüş. Sağa sola bir süre sordurduktan sonra benim varlığımdan haberdar olmuş. Dün de yanıma gelerek durumunu bana anlattı.
Benim yaşadığım yer buraya çok uzak olduğundan dolayı onun yanıma gelmesi ve buraya gelmemiz epey zamanımızı aldı. Bana durumunu anlattığında çok fazla bilgine sahip olmadığımızdan sordurmam zaman aldı. En son yaşadığın köşkün yerini tarif etmesiyle yardımcılarıma baktırdım. Bu taraflarda bir süredir bayağı sıkıntı olduğunu ve birkaç kişiye musallat olarak hayatlarını mahvettiklerini ve mahvetmeye de devam edeceklerini söylediler. Bu köşkün kapısına gelene kadar durumunun kötü olduğunu düşünüyordum ama buraya gelmemle vehametini daha iyi anladım. Yardımcılarım etrafa dağılıp senin izini buldular. Olduğun yere geldiğimizde ayinin sonlandığını gördük ve seni aldığımız gibi buraya getirdik. Yardımcıların şu bahçenin içerisinde dolananlar mı? Evet, onlar bir kısmı, bir kısmı da bahçe dışından bizi korumaya çalışıyorlar. Ben ve hocanın bu sözleriyle şoför yerinden doğrulup etrafa bakındı. Onları sen göremezsin evladım. Görmemen de senin hayrınadır, emin ol. Hadi benim yardımımda olanlar neyse de Memo'ya musallat olanları görmen delirmene yeterli olabilir. Veli'nin yerine oturmasıyla adam konuşmasına devam etti. İçinde olduğun durum çok sıkıntılı bir durum evladım ve bu köşkte musallat yaşayan tek kişi sen değilsin. Nasıl yani? Yani seni işe alan kişinin sen yaşlarında olan bir kızı var. Sana musallat olan cinler senden evvel ona da musallat olmuşlar. Çocukluğundan beri hayatı ona zindan etmişler. Herkes onun deli olduğunu sansa da kızın normal insanlardan bir farkı yok. İlk bu durumlar yaşanmaya başladığı sıralarda kız sürekli farklı farklı hastalıklarla boğuşmak zorunda kalmış. Ailesi anlam veremeyince doktor doktor dolaştırmışlar. Ne kadar uğraşırlarsa da kız iyileştiği günün ertesinde başka bir hastalığa yakalanıyormuş. Sürekli ateşli hastalıklar geçirdiği için de bir gün götürdükleri doktorun biri ateşin beyinde hasara yol açtığını, bu yüzden de bu halüsinasyonları görüyor olabileceğini söyleyince işler karışmaya başlamış. Kız musallat başladıktan kısa süre sonra ona musallat olanları görüp ailesine anlatmış. Ailesi de hasta olduğu için ilgi çekmeye çalıştığını düşünmüş ama doktorun bunları söylemesi işin dini boyuttan çıkarak tıbbi boyutta çare aranmasına neden olmuş. Gel zaman git zaman durumu ağırlaşınca da ara ara hastaneye kapattırmak zorunda kalmışlar.
Verilen ilaçlar beynini bir süre uyuşturup bir şeyler görmesini engellese de cinlerin çok güçlü olmasından etkileri de kısa süre sonra yeniden başlamış. Senelerce doktor doktor gezip durmuş gariplerim. Bir doktorun hatalı teşhisi bir garibin hayatının azapla geçmesine neden olmuş. Sen burada işe başlayınca cinler senden rahatsız olup sana kendilerini göstererek oyun oynamak istemişler. Sen ağaca çıkıp onları izlerken de birden karşında belirmeleri korkarak ateş etmene neden olmuş. Seni korkutmak isterken büründükleri formda, yani hem göründükleri hem de kargaların kılıklarına ve içlerine girmeleri ateş ettiğinde normalde olması imkansız iken onlara zarar vermene neden olmuş. Senin kargaları toplayıp gömmek istediğin sırada da ilk çarpmaları gerçekleşmiş. Kendini seni bu gece aldığımız yerde bulman da bundan dolayıymış zaten. Seninle biraz eğlendikten ve yaptıklarının intikamını aldıktan sonra orada kurban ederek öldüreceklermiş. Kargaların sana saldırmalarının da nedeni buymuş, acı çekerek ölmen. Ben ve Veli ağzımız açık hocayı dinliyorduk. O gece seni peşinden götüren o cinlerden biri sana aşık olmuş. Ne kadar sana zarar gelmesin diye uğraşmış olsa da bunda başarılı olamamış. Kabilenin en kalabalık ailesi olmalarından dolayı zorlanarak ve savaşarak onları buna ikna etmek zorunda bırakmış. Sonrasında da olanları biliyorsun zaten. Bir gece nikahınız yapılmış. Sonraki gece de onlara karışarak onlardan biri olman için çalışmışlar. Sen de kusura bakma ama onlardan olmak için elinden gelen ne varsa yapmışsın evladım. Eğer seni bulmasak ve o sudan içip geri kalanını kusturmasaydık, muhtemelen bu geceden sonra senden geriye bir hiç kalacak, delirip onların bir parçası olacaktın. Seni kurtarmak için gereken neyse bunu yapacağım. Karşımızdakiler çok çetin bir grup. Ben ve emrimde olanlar bunda ne kadar başarılı olabiliriz bunu henüz bilmiyorum. Hiç mi kurtuluşum yok yani? Onu bilmem mümkün değil evladım, orasını Allah bilir. Dün geceki olay yaşanmamış olsaydı şansımız daha yüksek olabilirdi ama onlarla bir olup onların taptıklarına bilinçsiz olarak tapınmış olman işimizi zorlaştırıyor. Veli, evladım, sen arabada olan benim çantamı alıp gel sana zahmet. Veli koşarak çantayı alıp geldi ve ortamızda olan masanın üzerine bıraktı. Bak evladım, şimdi sana bazı korumalar ve gizlemeler yapacağım. Bunlar seni benim evime götürene kadar korumaya yetecektir.
Benim evime gittikten sonra içinde olan cini çıkarıp esir edeceğim. Seni arındırıp temizledikten ve yeniden dine döndürüp namaz kıldırdıktan sonra gerisine bakacağız. Hoca çantasından bir şeyler çıkardı ve hazırlamaya koyuldu. Yaklaşık yarım saat sonra bitti şükür diyerek kağıtları katlayıp deri parçalarına sardı. Önce okumalar yaptı, ardından da bunu sana hazırladım Veli. Sen benim korumam altında olsan da bu hazırladığım ben olmasam dahi seni her daim korumaya ve onlardan birinin bile sana yaklaşmaya cesaret edememesini sağlayacak. Aynı zamanda da cesaretin her zaman en üst safhada olacak dedi ve boynuna geçirdi. Daha sonra bana dönerek bunları da sana hazırladım evladım. Şunu çiğnemeden yutacaksın. Bunu da boynuna asacağız dedi. Veli'nin yerinden kalkarak su getirmesiyle dediğini yaptım. Benim yutmamla da hoca okuma yapıp yüzüme üfleyerek benim de boynuma astı. Hadi artık buradan gitme vakti. Yerimizden kalkarak minibüse geçtik. Memo, sen uyuyup dinlen evladım, yolumuz uzun. Yaklaşınca seni kaldırırız. Arka tarafta olan üçlü koltuklardan birine geçerek uzandım ve çok geçmeden uykuya daldım. Memo, onlara inanma. Onların amacı seni öldürerek köşkte olan ne varsa soymak. Ben seni korumak için ne kadar çabaladım bunu biliyorsun. Bu hoca bozması sana da bunu söyledi ama tek dertleri seni kurtarmak değil. Memo, kalk hadi evladım, geldik. Rüyamda gördüklerim kafamın karışmasına neden olmadı dersem yalan söylemiş olurum ama işin bir de asıl boyutu vardı. Beni öldürmelerine gerek olmadan zaten ben dağda yatarken bunu yapabilirlerdi. Onu geçtim, ben Veli'nin köyündeyken onlara her detayı anlatmamıştım. Özellikle de köşkün sahibiyle olan kısımları. Yani bunları normal şekilde bilmelerine imkan yoktu. Ben bile patronuma hastalık detaylarını sormamıştım. Bu kadar şeyi ilim olmadan bilmelerinin imkanı yoktu. Bir süre düşünsem de bir yere varamayınca kendimi olayların akışına bıraktım. Beni bunlar öldürmese bile cinler zaten hakkımdan geleceklerdi. İki ucu da pislikti, ben de delirmek yerine insanların ellerinde ölmeyi seçtim.
Oldukça büyük bir köye gelmiştik. Kapısında indiğimiz yer Cesim Hoca'nın eviydi. Bahçesinde çiçekler olan benim baktığım köşkten bile daha bakımlı bir evdi burası. Bahçe kapısından içeriye geçerken köşkte gördüklerim ve daha nice yardımcının bahçede nöbette olduklarını gördüm. İçim kapıdan girmemle huzur dolunca doğru yolda olduğumu anladım. Benim gördüğüm yardımcılara bakmam onların da dikkatini çekmiş. Onlar da bana meraklı ve biraz da öfkeli gözlerle bakmaya başlamışlardı. Siz şöyle geçin, ben yemek hazırlatmıştım, sofra kurulsun, uzun yoldan geldik. Sonra işimize bakarız. Bu bahçenin içerisindeyken hepimiz güvendeyiz. Aradan çok zaman geçmeden sofra kuruldu. Hava kararmak üzereydi. Yemeğin ardından hızla kalkıp eve geçtik. Hocanın önderliğinde girdiğimiz odanın her yeri Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle kaplıydı. Hele şöyle oturun bakalım, ben hazırlığı yaparken sen de biraz yolda gördüğün rüyayı anlat Memo. Bunu da bilmiş olması tamamen inanmama neden olmuştu ve ne gördüysem harfiyen anlattım. Benim anlatmamın bitmesiyle hoca aramıza çok büyük bakırdan bir sini koydu. Veli, sen geride kal, Memo, sen sininin dibine otur. Hoca benim tam karşıma gelecek şekilde kendine yer ayarladıktan sonra sağ tarafına ayrı ayrı kitapların belli sayfalarını açarak koydu. Sol yanına ise kavanozlar, taslar, otlar, kağıtlar ve bir rahle bıraktı. Ben artık oturacak diye beklerken odadan dışarıya çıkıp birkaç parça malzeme daha alıp geldi. Getirdiklerinin bir kısmını sininin üzerine, bir kısmını da gene yanlarına bıraktı ve ardından gerekenleri tamamladım, artık başlayabiliriz diyerek tam karşıma hazırladığı yere oturdu. Veli, sen istersen bu işler sırasında dışarıda bekleyebilirsin. Her ne kadar seni korumaya almış olsam da göreceğin ve duyacağın şeyler olabilir. Bunlar da korkmana neden olabilir. Yok hocam, kalmak ve ne yaşanırsa görmek, duymak istiyorum. Peki, sen bilirsin evladım. Bak şimdi Memo, şu an ne yapacağımızı sana anlatayım ki seni kandırmayı başaramasın. Birazdan burada bir işlem başlatacağım ve başlatacağım bu işlemle şu an senin içerinde olan cini çıkaracağım.
Ne olur ne olmaz diyerek onu çıkarıp öldürmeden esir etmemiz lazım. Karşımızda olanlar çok güçlü ve acımasızlar. Ne yapacakları belli olmaz. Onu elimizde tutmamız bize avantaj sağlar. Seni kandırmaya ve etkisi altına almaya çalışabilir. Sana taktığım muska ve yutturduğum vefk seni cinlerden koruyup gizlese de bu dişi cin ile aranda evlilik bağı var. Bedeninle yapılan ayinler aracılığıyla bağlanmış. O cin içerinde olduğu için de onu çıkarmadan cinlerin içerine girip çıkma olayını tam sonlandıramıyorum. Onu çıkardıktan sonra sana bir sürü işlem yapmamız gerekecek. Bu işlemler de onların sana verdikleri hasarı azaltmaya yarayacak. Sende olan hasarları giderdikten sonra işimiz daha kolay hale gelir ve daha sağlam şekilde hareket edebiliriz. Peki hocam, ben Allah'a ve size bıraktım kendimi. Ne gerekiyorsa yapalım. Hoca benim bu cümlemle Arapça bir şeyler söyledi. Seslenme nidalarına daha çok benziyordu. Yaklaşık beş dakika kadar o konuşmanın ardından kapı çalana kadar sessizce bekledik. Hocanın içeri gelin demesiyle kapı aralandı. Kapıdan içeriye dışarıda gördüklerimden çok daha farklı varlıklar girdi. İnsana çok benzeseler de cin olduklarını yaşadıklarımdan dolayı kolaylıkla anlayabiliyordum. İçeriye altı tane boyları üç metre civarında iri yarı, giyim kuşamları oldukça korkutucu, asker görünümlü cin bayağı eğilerek, daha doğrusu dizleri üzerinde yürüyerek girdiler. Kapıdan geçmeleriyle dizleri üzerinden ayağa kalkıp eğilir şekilde sıraya dizildiler. Hoca onları görünce gülümseyerek oturmaları gereken yerleri tek tek işaret etti. İkisi sağıma, ikisi soluma, ikisi de arkama geçerek oturdular. Onların yanıma oturmaları içerime bir korkunun ve öfkenin girmesine neden olmuştu. Bu korku ve öfke öylesine garipti ki anlatamam. Yani hissediyordum evet ama bedensel bir korkudan ve öfkeden çok daha farklıydı. Hissettiğin şeyler senin hislerin değil. İçerinde yer alan karının hissettikleri. Onda şu an korku yok. Öfkenin ve savaşma isteğinin verdiği bir duygu var. O öylesine güçlü ki sana şöyle anlatayım. Şu an yanında olan cinlerin her biri normal cinlerden onlarca kat daha güçlüler. Bu cinlerin hepsine senin içerinde olan cin kafa tutacak düzeyde. Şimdiye dek hiç yenilgi yüzü görmemiş bir cin var içerinde.
Hoca yine içerimi okumuştu. Birazdan göreceklerinle neden işimizin zor olduğunu ve neden burada, bu evde başlamak istediğimi anlamış olacaksın. Hazırsan başlayalım. Başımla onay verdim. Hoca önce rahleye doğru dönerek kağıtlara yazılar yazmaya başladı. Bir yandan okumalar yapıyor, bir yandan da yazmaya devam ediyordu. Yazma işinin bitmesiyle bu defa diğer tarafında olan kitaplara döndü. Finale yaklaşırken beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.